Ambulans gidiyor değil mi? Adresi tam verdin mi?
Hayat sakin ol, bir verdim. Az kaldı zaten, merak etme.
Of dedem ya. Of ya.
Dedem mi arıyor?
Önemli biri değil.
Ver şunu bir. Kim o?
Yok, kapatırım şimdi.
Hayat ver şunu. Niye bu herif seni arayıp duruyor Hayat? Hı?
İşle ilgili bir şey soracaktır.
Başkasına sorsun. Bak gerçekten şansını zorluyor. Gerçekten.
İşte Haymur bebekleri için mevlüt kıyafetleri. En az sizin kadar meleksi değil mi? Var mı? Ya git yok melek. Ya sensin ya. Sus be. <laughs> Ah, ve 9 ay sonra bu çiçekleri ponçik bebeklerimize giydireceğiz. Ama önce hayatın dibi düşecek bu sürprizimi görünce.
Tabii. Hayatı aradım, meşgule attı.
Ne var açamamıştır.
Ama onunla görüşmem lazım.
Bana söyle.
Ah, no, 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 no. Senin halledebileceğin bir şey değil. Yeni iş anlaşmamızın detaylarını görüşeceğim kendisiyle.
Ne anlaşması?
<laughs> Senin haberin yok. Hayat Sarte'den ayrılıp benimle çalışacak.
Daha hızlı gidemiyor muyuz Murat?
Bu herif niye seni arayıp duruyor Hayat? Ha? Yani gerçekten sabrımı taşırıyor. Gidince yollarımı ayıracağım.
Şu an önemli olan Emre mi? Dedemi bulmamız lazım.
İleriden sağa dönecekmişiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah'ım Azrail aleyhisselam geldi.
Haşmet dede.
Oy, bana dede değil. Demek bana torunum olarak görünecek. Esselamu aleyküm ya melek. Hazırım. Al beni. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Halid.
Dede ne oldu sana?
Ulan ölüyorum ben. Çabuk beni hastaneye yetiştir bir yere. Hadi.
Kalk gidelim, kalk, kalk.
Hadi yürü. Oh, yavaş yavaş. Allah.
Al bunları, hepsini topla. Bittin sen. Bursa'ya dön, Londra'ya git, nereye gidersen git ama git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ya sen ne yaptın? Ne yaptın? Hayatında kendinin de başına nasıl bir dert açtın biliyor musun sen?
Ne derdi ya? Hayat benimle çalışmayı kabul etti.
Buna da inanmıyorum. Hayat delirmiştir, aklını yitirdi. Murat bunu affetmez.
Açıkçası umurumda değil.
Ne demek umurumda değil? Yaptığın nelere sebep olacak biliyor musun? Seni kaç kere uyardım. Niye hayatı rahat bırakmıyorsun?
Çünkü hayata aşığım. Kafamdan atamıyorum, anladın mı?
Aptal. Aptal. Git. Git buradan. Gözüm seni bir daha görmesin.
Buradan gideceğim. Ama hayatın etrafından gitmeyeceğim, tamam mı? Ben de mücadelemi vereceğim onun için.
Evli o, beni delirtme.
O adamla yürümez. Ha?
Allah seni kahretsin. Seni kahretsin. Kahretsin.
Ambulans siz mi çağırdınız?
Evet, dedemiz zehirlenmiş.
Evde kimse yoktu.
Nasıl olur ya?
Şimdi merkezle konuştum. Arkadaşlar bizden önce gelip almışlar hastayı.
Nasıl ya?
Demek sizden başka biri daha aradı.
Durumu iyi miymiş peki?
Merak etmenize gerek yok. Gıda zehirlenmesi.
Tamam. Tamam, kusura bakmayın.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Geçmiş olsun. Neyse ben bir eve gireyim bakayım bir şeyler kalmış mı diye. Bir daha geri dönmeyelim. Sen git arabada bekle.
Ne ters diyorsun beni be?
Ya terslemiyorum, içeri gelmene gerek yok.
Senden izin mi alacağım?
Ya Rabbim Hayat! Yahu ne olur bir kere olsun beni dinlesen ha?
Saçma şeyler söylüyorsun. Niye dinleyeyim ki?
İyi dinleme, bravo. O Emre meselesini de unutmam, haberin olsun.
Ha, şimdi anlaşıldı. Bütün olayın Emre.
Niye seni arayıp duruyor ki? Bir işi varsa beni arasın.
Ne bileyim işte arıyor.
Bak ben en sonunda öldüreceğim o herifi ha. Beni delirtiyor ya.
Adam sana ne yaptı ya?
Benimle kozunu paylaşmak için seni kullanıyor. Farkında değil misin? Böyle mi söyleyeyim ille yani? Yediği yumruğu hazmedememiş anlaşılan. Sen de aptal gibi gittin onun tuzağına düştün.
Aptal deyip durmasana ya. Ben aptal falan değilim.
İyi, akıllı olsaydın orada ağzının payını verirdin ama.
Sen vermediğimi nereden biliyorsun?
Ya resimde öyle görünmüyor ama. Değil mi? Şimdi git arabada bekle beni, daha fazla konuşturma.
Allah'ım yarabbim. Bunlar onun değil mi bunlar? Hayat! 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 Hadi çık ortaya, oyun zamanı değil. Oh. Hayat!
Aptalmış. Sensin aptal. Yani gerçi haksız da değil şimdi. Ben de salak gibi gittim Emre'nin teklifini kabul ettim.